Merhaba sevgili gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir kitabın video çözümleriyle videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sevgili gençler, bugünkü kullanacağımız kitabımız Benim Hocam Yayınları tarafından çıkarılmış olan çok güzel bir kaynak kitap Fasikül Soru Bankası çözümlerini hep birlikte sizle beraber yapmaya gayret edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, e, videolarımıza başlamadan önce sizlerden küçük bir ricam var. Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet sevgili gençler, hazırsak evet geçmişten günümüze e, sayfa bir ile videomuza başlayalım. Evet, benim hocam fasikül gençler, birinci fasikül geçmişten günümüze bölümleri bilgileri hatırlayalım kısmı ile videomuza başlıyorum. Evet, ilk videomuzda gençler ve ilk ekranımızda gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Bölünebilme kurallarını hatırlamak gerekir diyoruz. Peki bizden ne istiyor gençler? Ne gibi bir çalışma yapacağız? Öncelikle okuyalım. Aşağıda verilen yeşil renkli kutulardaki sayılardan turuncu renkli kutudaki sayıları ile tam bölünebilenleri tik ile belirleyiniz diyor. Şimdi gençler baktığım zaman birinci etkinliğimde evet iki sayısı buradaki hangi sayıyı böler diye düşüneceğim. Peki ikiye bölünebilme kuralı neydi gençler? Öncelikle hatırlayacak olursak çift sayılar iki ile tam bölünür demiştik. Yani birler basamağı sıfır, iki, dört, altı, sekiz ile biten sayılar evet iki ile tam bölünür diyoruz. yüz yetmiş sekiz sayısı sekiz ile bitiyor. iki ile tam bölünür. beş yüz altmış yedi gençler yedi ile bitiyor. Bakın iki ile bölünmez. Buraya çarpımızı koyalım. dokuz yüz altmış gençler çift sayıdır. iki ile tam bölünür. sekiz yüz seksen altı da yine altı ile bittiği için çift sayıdır ve iki ile tam bölünür diyoruz. Evet, ikinci bölünebilme kuralı gençler beş ile biten sayılar son basamağı sıfır veya beş olması gerekiyordu. Yani birler basamağı ya sıfır ya da beş ile bitmesi gerekir. bin beş gençler bakın beş ile bitiyor. O halde beş ile tam bölünür. iki bin on üç üç ile bittiği için beş ile bölünmez. yedi bin üç yüz on gençler burada sıfır ile bitiyor. Yani beş ile tam bölünür. sekiz bin de yine sıfır ile bittiği için burada ne diyoruz? beş ile tam bölünür diyoruz. Peki üçüncü bölünebilme kuralımız on ile biten, evet on ile bölünebilme kuralı. Evet, birler basamağı sıfır ile bitmesi gerekiyordu. Bakın bin bir gençler ona tam bölünemez. bin yüz on sıfır ile bittiği için ona tam bölünür. sekiz yüz seksen sıfır ile bitiyor. ona tam bölünür. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzda dokuz ile bittiği için evet on ile tam bölünmez diyoruz. Evet, dört ile bölünebilme kuralı gençler son iki basamağına bakıyorum. sıfır sıfır veya evet, dördün katıysa evet iki ile tam bölünür. Bakın burada gençler seksen dördün katıdır. dört ile tam bölünür. altmış dört dördün katıdır. dört ile tam bölünür. beş yüz sayısı çift sıfırla bitiyor. Evet, dört ile tam bölünür. yirmi sekizde yine gördüğünüz gibi evet dördün katıdır. Bu da dört ile tam bölünür diyoruz.
Evet, devam edelim ve bir sonraki etkinliğimize geçelim. Evet, üç ile bölünebilme kuralı hatırlarsak gençler rakamları toplamı üçün katı olacaktı. Şimdi bir, yedi daha sekiz, yedi daha on beş. Rakamları toplamı on beştir. on beş üçün katı olduğu için üç ile tam bölünür diyelim. iki yüz altmış beşin rakamları toplarsam iki, altı daha sekiz, beş daha on üç yapar. on üç sevgili arkadaşlar beşin üçün katı değildir. O halde üç ile tam bölünmezler. dört yüz doksan sekiz sayısı evet, dört, dokuz daha evet, on üç, sekiz daha yirmi bir. Rakamları toplamı yirmi birdir. üçün katı olduğu için üç ile tam bölünür diyelim. Evet, bin üç yüz yirmi birde rakamları toplarsak bir, dört, üç daha dört, beş, yedi gençler. yedi, dört, yedi üçün katı değildir. O halde üç ile tam bölünmezler diyoruz. Peki altıncı etkinliğimde dokuz ile bölünebilme kuralı. Rakamları toplamı dokuzun katı olacaktı. Aynı üçe benziyor demiştik. Şimdi sekiz, iki daha on sekiz daha on sekiz. Rakamları toplamı on sekiz. on sekizin dokuzun katıdır. Evet, dokuz ile tam bölünür diyoruz. Şimdi iki bin dokuz yüz doksan yedide rakamları toplamı dokuz, dokuz, on sekiz, dokuz da burada var. yirmi yedi. yirmi yedi dokuzun katıdır. O halde dokuz ile tam bölünür. bin beş yüz altmış birde rakamları toplarsam altı, altı, on iki. Bir de burada on üç. on üç dokuzun katı değildir. O halde dokuz ile tam bölünmezler deriz. sekiz, yedi daha on beş. on beş de burada var. Toplamı otuz yapar. otuz dokuzun katı değildir. O halde dokuz ile tam bölünmezler diyorum. Evet, yedinci etkinliğimizde altı ile bölünebilme kuralı. Gerçi altı ile bölünen sayılar hem ikiye hem de üçe bölünen sayılardı. O halde önceki ikiyi kontrol edelim. Çünkü ikiyi kontrol etmek daha kolaydı. Bakın çift sayılar gençler iki ile bölünür dedim. E, rakamları toplamı üçün katıysa hem ikiye hem üçe bölündüğü için aynı zamanda altıya bölünür diye düşüneceğiz. altı, altı, on iki, on sekiz. on sekiz gençler üçün katıdır. O halde hem ikiye hem üçe hem de altıya bölünür diyoruz. Şimdi çift sayı gençler olmadığı için iki ile bölünemez. Dolayısıyla altı ile de bölünmez deriz. E, sekiz yüz iki sayı çift sayıdır. iki ile tam bölünür. Ama rakamları toplamı ondur. on üçün katı olmadığı için üçe bölünmez, yani altıya da bölünmez diyoruz. dokuz yüz altmış sayısı bakın sıfır gençler sıfır ile bitiyor. iki ile tam bölünür. Rakamları toplamı on beş. on beş üçün katıdır. Hem ikiye hem üçe bölündüğü için altı ile de tam bölünür diyoruz. Evet, geçelim bir sonraki etkinlik sayfamıza.
B'deki etkinliğimizde aşağıda verilen turuncu renkli kutulardaki sayıların çarpımı mavi renkli kutudaki sayıya eşittir. Buna göre kutulardaki boş yerleri tamamlayalım diyor. Yani aslında burada ne yapıyoruz gençler? Çarpanları düşünmemiz gerekiyor. on, on ile dördü çarparsam kırk yapar. Boş bırakılan yere dört gelmesi gerekir. altı kere sekiz kırk sekizdir. Evet, dört ile dokuzun çarpımı otuz altı yapar. on ile sekizin çarpımı da sekseni verir diyoruz. Evet, geçelim bir sonraki etkinlik sayfamıza. Aşağıda verilen sayılardan asal olanları tikle belirleyelim demiş. Yani asal sayıyı hatırlayacak olursak sadece bire ve kendisine bölünen sayılardı. iki, evet, en küçük asal sayımızdır. Aynı zamanda çift olan tek asal sayımızdır. doksan yedi iki basamaklı, evet, en büyük asal sayımızdır. kırk bir asaldır. on altı gençler ikiye bölünür, dörde bölünür. Yani asal değildir gençler. Buraya çarpı koyabiliriz. Evet, bir sonraki etkinliğimize bakıyorum. yirmi üç asal sayıdır. yirmi sekiz arkadaşlar burada. Evet, ikiye bölünür, dörde bölünür, yediye bölünür, asal değildir. kırk yedi asaldır. doksan bir sayısı sevgili gençler biraz dikkat etmemiz gereken en önemli sayılardan bir tanesi. doksan bir, bir ve doksan birden sonra yedi ile on üçün çarpımına eşittir. Yani yedi ve on üçü de bölünür. Yani asal değildir diyoruz. Evet, devam edelim. Evet, sekizinci sınıfın sevgili gençler ilk konu girişimizde çarpan kavramı ile ilgili etkinliğimize bakmak istiyorum. Evet, ilk konu girişindeki etkinlikte yanda verilen dikdörtgen, e, dikdörtgenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayıdır. Buna göre aşağıdaki kareli zemine alanı bu dikdörtgen ile aynı, kenar uzunlukları farklı olan dikdörtgenler çizelim diyor. Alanı on iki santimetre kare ise ben on ikiyi nasıl elde ederim gençler? Burada on iki ne yapmam gerekir? Çarpanlarını ayırmam gerekir. Bakın bir ile on ikinin çarpımı on ikiyi verir. iki kere altı on ikidir. Bir de üç kere dört on iki verir. O halde kenarları bire on iki olabilir. Şöyle dikdörtgenimizi alalım. Şöyle kısa kenarı bir, uzun kenarı on iki olacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki oldu. Evet, iki ile altı olabilir. Kısa kenarı iki yaptık. Ve uzun kenarı üç, dört, beş, altı oldu. Kısa kenarı üç, uzun kenarı dört olabilir. Evet, bu şekilde ne yapıyoruz? üç farklı dikdörtgen elde ediyoruz. Buraya bire on iki, ikiye altı, üçe dört olabilir diyoruz. Evet, devam edelim ve bir sonraki sayfamıza bakalım.
Evet, sekizinci sınıfın ilk konusu sevgili arkadaşlar çarpan kavramı. Çarpan kavramını hatırlayacak olursak gençler altıncı sınıfta da görmüştük. Evet, konu girişi aslında altıncı sınıfta yapılmıştı. Peki nedir çarpan gençler veya pozitif tam sayı bölenim veya pozitif tam sayı çarpanı nedir? Önceki bilgimizi okuyalım. Bir pozitif tam sayı en az iki pozitif tam sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Bir pozitif tam sayıyı kalansız olarak bölebilen sayılara o sayının pozitif tam sayı bölenleri denir. Bir pozitif tam sayının e, pozitif tam sayı bölenleri aynı zamanda o sayının pozitif tam sayı çarpanlarıdır. Sevgili arkadaşlar bu konuda çarpan dediğimiz zaman aynı zamanda bölen şeklinde, yani kalansız bölen şeklinde düşünmem gerekir. Bakın on ikinin çarpanları bir, on iki, iki, altı, üç, dörttür. Ne yapıyoruz bunu? Küçükten büyüğe doğru sıraya koyuyoruz ve altı tane olduğunu söylüyoruz. Evet, pozitif tam sayının pozitif tam sayı çarpanları gökkuşağı yöntemiyle de bulunabilir diyor. Gerçi gökkuşağı yöntemi ne yapıyoruz? Sayılarımızı küçükten büyüğe doğru sıraya koyuyoruz. Bakın şöyle göstereyim. bir ile on ikinin çarpımı, iki ile altının çarpımı, üç ile dördün çarpımı şeklinde şeklimizi neye benzetiyoruz? Gökkuşağına benzetmiş oluyoruz. Evet, şu not kısmı sevgili arkadaşlar bizim için önemli. Sorularda direkt bize faydası olacak bir bilgi. Bir sayma sayısının karesi biçimde yazılabilen doğal sayıların pozitif tam sayı çarpan sayısı tek sayıdadır diyor. Peki bu ne demek gençler? Bir sayma sayının karesi. Yani aslında pozitif tam kare sayının tanımını vermemiz gerekir. Pozitif tam kare sayı gençler mesela bir pozitif bir tam karedir. Çünkü birin karesi olarak yazılır. dört pozitif tam karedir. ikinin karesi olarak yazılır. dokuz gençler pozitif tam karedir. Yani üçün karesi olarak yazılır. E, tam kare sayılarında evet, tek sayıda çarpanı vardır diyoruz. Mesela dördü incelersem bakın dördü bir çarpı dört, iki çarpı iki şeklinde ayırıyorum. iki tane iki yazdığım için bir tanesini eliyorum. dördün çarpanları bir, iki ve dörttür. Gördüğünüz gibi üç tane yani tek sayıda çarpanı vardır diyeceğiz. Evet, devam edelim. E, sayfa üçteki ilk etkinliğimize bakarsak arkadaşlar burada A'daki etkinliği şöyle büyütelim. Aşağıda verilen çubuklar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan eşit uzunluktaki parçalara ayrılacaktır. Buna göre karşılarında verilen parçalara parça uygunsa tik ile belirleyiniz diyor. Şimdi arkadaşlar yüz santimetreyi onar santimetrelik uzunluklara bölebilmek için ne yaparım? yüzü ona bölersem on santimetre uzunluğunda bir parça elde ederim. Demek ki bu uygundur diyeceğiz. kırk sekiz gençler dört santimetre olması için bakın on iki tane parça elde edersek her bir parça dört santimetredir. O halde bu da uygundur diyoruz ve tik işaretini koymuş oluyoruz. Evet, geçelim.
yetmiş beş santimetre gençler onar santimetreler parçaları halinde. Evet, parçaları ayrılmaz. Şöyle çarpı koyalım. altmışı eğer beş parçaya ayırırsam on iki santimetre elde ederiz. O halde buraya da tik işaretini koymamız gerekir deriz. Evet, devam edersek B'deki etkinliğimizde aşağıda verilen turuncu renkli kutudaki sayıların pozitif tam sayı çarpanları bulunuz diyor. Yani on sekizi çarpanlara ayırırsak bir ile on sekizin çarpımı iki kere dokuz, üç kere altı on sekizi verir. Bunu ne yapacağım gençler? Küçükten büyüğe doğru sıraya koyarsak bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz şeklinde çarpanları yazarız. Peki otuzu çarpanlara ayırsam bir kere otuz, iki kere on beş, üç kere on, dörde bölünmez, beşe bölünür, beş kere altıdır. O halde otuzun çarpanları bir, iki, üç, beş, altı, on, on beş ve otuz şeklinde yazmamız gerekir diyelim. Devam edelim, bir sonraki etkinliğimize bakalım. Evet gençler, yirmi sekiz sayısının çarpanlarına ayıracak olursak bir ile yirmi sekizin çarpımı yirmi sekizi verir. iki ile on dördün çarpımı yirmi sekizdir. yirmi sekiz üçe bölünmez, dört ile yedinin çarpımı da yirmi sekizdir. O halde çarpanları yazarsak bir, iki, dört, yedi, on dört ve yirmi sekiz şeklinde çarpanlara ayırıyorum. Evet, dördüncü etkinliğimizde altmış sayısının çarpanlarına bakarsak bir kere altmış, iki kere otuz, evet, üçe bölersek üç kere yirmi, dörde bölünür altmış gençler, dört ile on beşin çarpımı altmışı verir. beş ile on ikinin çarpımı altmışı verir. altı ile on da altmışı verir diyoruz. O halde küçükten büyüğe doğru sıraya koyarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, on, on iki, on beş, yirmi, otuz ve altmış olur. altmışın çarpanları diyoruz. Evet, devam edelim ve bir sonraki ekranımıza geçelim. yirmi beşin çarpanlara bakarsam bir çarpı yirmi beş, beş ile beşin çarpımı yirmi beşi verir. Gerçekten küçükten büyüğe doğru sıraya koyarken iki tane beş olduğu için bir tanesini eliyorum. Bakın bir, beş ve yirmi beş olur. Gördüğünüz gibi yirmi beş gençler üç tane çarpanı vardır. Çünkü bu tam kare bir sayıdır. Yani beşin karesi olarak yazılır. otuz altının çarpanlara bakarsak bir ile otuz altı, iki kere on sekiz, üç kere on iki, dört ile dokuzun çarpımı, bir de altı kere altı otuz altıyı verir. Şimdi küçükten büyüğe yazarken iki tane altının bir tanesini eledim. bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, on iki, on sekiz ve otuz altı olur. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane çarpanı olur diyoruz. Evet, devam edelim ve C'deki etkinliğimize geçelim. Aşağıda verilen defterlere bir doğal sayının pozitif tam sayı çarpanların tamamı küçükten büyüğe doğru yazılmıştır. Buna göre boş bırakılan yerlere yazılacak sayıları bulunuz diyor. Gençler burada gökkuşağı yönteminden faydalanacağım. Bakın birinci ile sondan birinci sayı bir ile elli dört gençler. Demek ki aslında bu sayımız elli dördün çarpanlarıdır. iki ile yirmi yedinin çarpımı elli dördü verir. üç ile gençler bakın bu sayı elli dördü verecek. O halde üç kere on sekiz elli dörttür. Bir de altı ile dokuzun çarpımı da elli dördü verir diyoruz. Gökkuşağı yöntemini burada kullanmak bize kolaylık sağlayacak diyelim. Evet, devam edelim. Bakın bir, evet, bir sayının en küçük çarpanıdır. En büyüğü de kendisidir. Evet, birin eşi yok gençler. iki ile yirminin çarpımı. Evet, demek ki bu sayı aslında kırkın çarpanlarıdır. O halde burada en büyük çarpan kırk olacak. bir, kırk, iki, yirmi dedik. üçe bölünmez, dört ile onun çarpımı kırkı verir. Bir de beş ile sekizi çarparsak kırkı verir. Şöyle sayılarımızla eşleştirmiş oluruz diyelim. Evet, devam edelim. Peki. Şimdi bakın bir sayının en küçük çarpanı her zaman birdir. Bakın en büyüğü bilmiyorum. İkinci sayıyla sondan ikinci sayıyı bilmiyorum. Evet, beş ile dokuzun çarpımı bize aslında bu sayının kırk beşin çarpanları olduğunu söyler. Demek ki bire kırk beş olacak. Evet, kırk beş üçü ikiye bölünmez, üçe bölersek üç ile on beşte kırk beşi vermesi gerekir deriz. Evet, ne yaptım? Birinci ile sonuncuyu, ikinci ile sondan ikinciyi eşleştirerek devam etmiş olduk. Evet. Dördüncü etkinliğimizde yine sayılarımızı eşleştirelim. Bakın burada en küçüğü birdi. En büyüğünü bilmiyoruz. iki ile sondan ikinci sayı, üçüncü ile sondan üçüncü sayı. Gençler bakın burada sekiz kendisiyle eşleşir. Demek aslında bu sekiz kere sekizden altmış dördün çarpanlarıdır. O halde bir ile altmış dört, iki ile otuz ikinin çarpımı altmış dördü verir. Evet, dört ile on altının çarpımı da altmış dördü verir diyoruz. Evet, bir sonraki etkinliğimize geçelim. Evet. Şimdi gençler bakın bir sayının en küçük çarpanı birdi, en büyük kendisiydi. Bakın bu bir ile sonuncu eşleşti. yedi burada kendisiyle eşleşir. Yani aslında bu yedi kere yediden kırk dokuz demektir. bire kırk dokuz yedi kere yedidir. iki yedinin bir tanesini elememiz gerekir deriz. Evet, geçelim.
Evet, D'deki ilk etkinlikte alanları verilen ve kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan dikdörtgenlerin çevre uzunluklarının santimetre cinsinden alabileceği en küçük ve en büyük değerleri bulunuz diyor. Gençler o halde otuz beş alansa otuz beşin çarpanları bire otuz beş, ikiye bölünmez, üçe bölünmez, dörde bölünmez, beş kere yedi de otuz beşi verir deriz. Bakın bire otuz beş olabilir, beşe yedi olabilir. O halde çevrenin en büyük değeri için ne yapacağım? bire otuz beşi alacağım. Şöyle çevre diyelim. Kısa kenarı bir, uzun kenarı otuz beşi aldım. Bu ikisini topluyorum ve iki ile çarpıyorum. Buradan iki çarpı otuz altıdan yetmiş iki santimetre olur. Çevrenin en büyük değeri. Peki çevrenin en küçük olması için birbirine yakın olan iki sayı, yani beş ile yediyi seçiyorum. Kısa kenara beş, uzun kenara yedi dedim. Bu ikisini toplayıp iki ile çarpıyoruz. iki çarpı on ikiden evet, çevremizin en küçük değeri yirmi dört santimetre olur diyoruz. Evet, devam edelim. İkinci etkinliğimizde yine çevremizin en büyük ve en küçük değerini bulacağız. Öncelikle otuzu çarpanlarına ayıralım. bire otuz, ikiye on beş, üçe on, beş ile altının çarpımı otuzu verir. O halde en büyük değer için bir ile otuzu kullanacağım. Evet, iki çarpı bir artı otuzdan iki çarpı otuz bir. Buradan en büyük değerimiz altmış iki santimetre olur. En küçük için de gençler beş ile altıyı seçiyoruz. Yani sayıları birbirine en yakın iki sayı seçiyorum. O halde iki çarpı beş artı altı yazarız. Buradan iki çarpı on birden çevre uzunluğu yirmi iki santimetre olur deriz. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. Evet, E'deki ilk sorumuzda iki yüz yirmi beş sayısının en büyük ve en küçük pozitif tam sayı çarpanlarının toplamı kaçtır? Sevgili gençler, bir sayının en küçük çarpanı, evet, en küçük pozitif tam sayı çarpanı her zaman birdir. Şöyle iki yüz yirmi beş çarpanlara ayırdığımızı düşünelim. bir çarpı iki yüz yirmi beş şeklinde ayırırım. En büyüğü her zaman sayının kendisidir. Yani burada iki yüz yirmi beş olur. O halde iki yüz yirmi beş ile biri toplarsam iki yüz yirmi altı olur. Aradığımız cevap diyoruz. Evet, ikinci soruyla devam edelim. elli sayısının iki basamaklı pozitif tam sayı çarpanlarının toplamı kaçtır demiş. Öncelikle elliyi çarpanlara ayıralım. bir kere elli, iki ile yirmi beşin çarpımı elliyi verir. üçe bölünmez, dörde bölünmez. beş kere on da ellidir. İki basamakları topla dediği için gençler bakın elli, yirmi beş ve on iki basamaklı çarpanlardır. Bunların toplamı da seksen beşe eşit olur diyoruz. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza.
Yanda verilen kartın ön yüzüne arka yüzünde yazan sayının kendisi hariç pozitif tam sayı çarpan sayısı kadar nokta konulacaktır. Buna göre konulacak nokta sayısı kaçtır diyor. Yani işte yüz yirmi sayısının öncelikle bütün çarpanlarını bulalım. bir kere yüz yirmi, iki ile altmışın çarpımı yüz yirmi verir. üç ile kırk yüz yirmidir. dört ile otuzun çarpımı yüz yirmidir. beş kere yirmi dört yüz yirmi verir. altı kere yirmi yüz yirmi. yediye bölünmez. sekize bölünür. sekiz kere on beş yüz yirmidir. dokuza bölünmez. on ile on ikinin çarpımı da yüz yirmidir. Şimdi kendisi hariç dediği için yüz yirmiyi eliyorum. Baktığım zaman iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane nokta konulur diyoruz. Kendisi hariç on beş tane çarpanı olduğu için on beş tane nokta konulur dedik. Evet, dördüncü etkinimize geçelim. Kartlara yazılan sayıların pozitif çarpan sayısı tek sayıda olanlardan iki tanesi seçilecektir. Buna göre evet, seçilecek sayıların toplamı en fazla kaçtır? Şimdi gerçi pozitif çarpan sayısının tek sayıda olması tam kare olduğu anlamına geliyordu. Şimdi tam kare sayıyı hatırlarsak tam kare sayı olmalı diyelim. Burada ayrı ayrı bütün sayılarımızı arkadaşlar çarpanlarını hesap etmemize veya bulmamıza gerek yok. Şimdi tam kare sayı bir sayının karesi şeklinde yazılan sayılarda. Bakın on altı gençler dördün karesidir. Gerçekten on altının çarpan sayısı tek sayıdadır. Bakın on altıyı şöyle çarpanlara ayıralım. bir kere on altı, iki kere sekiz, dört kere dört diyorum. iki dörtten bir tanesi elersem gördüğünüz gibi bir, iki, dört, sekiz ve on altı beş tane çarpanı olduğunu söylüyoruz. Demek ki on altının tek sayıda çarpanı vardır dedik. yüz arkadaşlar yine tam kare bir sayıdır. onun karesidir. Bunda tek sayıda çarpanı var. altmış tam kare ifade değil gençler, bunun çift sayıda çarpanı vardır. yirmi beş de beşin karesidir. Bunun da tek sayıda çarpanı vardır diyoruz. Bizden toplamların en fazla olmasını istediği için yüz ile yirmi beşi seçiyorum. Ve sorumuzun yanıtını yüz yirmi beş şeklinde vermiş oluyorum. Evet, beşinci etkinliğimize geçelim. Mavi renkli kartlarda yazan sayılardan yeşil renkli kartta yazan sayının pozitif tam sayı çarpanı olanların toplamı kaçtır diyor. Ya işte seksenin bakın çarpanlara baktığım zaman, yani aynı zamanda bölenine bakıyorum. kırk sekseni tam böler. yedi gençler seksenin böleni veya çarpanı değildir. beş sekseni tam böler çarpanıdır. on altı da sekseni gençler beş kere on altı seksen yapar. Yani sekseni tam böler. on iki seksenin çarpanı değildir. O halde seksenin çarpanı olanları topla dediği için kırkı on altıyı ve beşi toplayacağım. kırk, on altı, elli altı, beş daha altmış bir olur. Aradığımız yanıt diyoruz. Evet, altıncı soruyla devam edelim. Verilen sayılardan kendisi hariç pozitif tam sayı çarpanların toplamı yine kendisine eşit olanların farkı en fazla kaçtır diyor. Gençler bu soru genellikle mükemmel sayının tanımıyla eşleştir diyoruz. Mükemmel sayı birçok soru bankasında bunu göreceksiniz. Kendisi hariç bütün çarpanların toplamı kendisine eşit olacak. Şimdi altıyı incelersem bir kere altı, iki kere üç diyorum. Kendisi hariç dediği için bakın biri, ikiyi, üçü topladığım zaman altıdır. Demek ki altı burada aradığımız sayılardan bir tanesidir. Onu incelersem onun çarpanları bir kere on, iki kere beş olur. Kendisi hariç gençler onu eledim. bir artı iki artı beşten bir, iki daha üç, beş daha sekiz oldu. Bakın ona eşit olmadığı için onu kullanmayacağız. yirmi sekize geldiğim zaman bir kere yirmi sekiz, iki kere on dört, üçe bölünmez dörde bölünür dört kere yedi. Kendisi hariç diğerlerini toplayalım. bir artı iki artı dört, yedi ve on dördün toplamı da yirmi sekize eşit olur. O halde bunu da alacağız. Benden gençler bu ikisinin farkının en fazla olmasını istiyor. O halde yirmi sekizden altıyı çıkartırsam aradaki farkın yirmi ikiye eşit olduğunu söyleriz. Evet, yedinci sorumuzla devam edelim. yirmi tane karttan kırk sayısının pozitif tam sayı çarpan sayısı kadarı mavi renge, diğerleri sarı renge boyanacaktır. Buna göre sarı renkli kart sayısı mavi renkli kart sayısına kaç fazladır diyor. O halde öncelikle kırkın çarpanlarına bakacak olursak bir ile kırkın çarpımı iki ile yirmi, üçe bölünmez dört ile onu çarparsam kırk olur. beş kere sekiz de kırkı verir. O halde iki, dört, altı, sekiz tanesi mavi karta boyanacak. Sarı karta baktığımız zaman toplam yirmi tane kart vardı. yirmiden sekizi çıkarıyorum. on iki tane de sarı kart var diyoruz. Benden aradaki farkı istediği için on ikiden sekizi çıkarıyorum. Ve dört fazla olur. Evet, sarı renkli kart sayısı mavi renkli kart sayısından diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu sorumuzda videomu burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.